Uy, taksici bir yer olarak değil mi? Kimse gelmiyor ama işte kendi kendime taksici oluyorum. Arabamız yok, bir şeyimiz yok. Bir pick-up var, pick-up, pick-up, pick-up. Evet devam ediyoruz. Lan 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 lan. Çarpıyorduk. Çarptık. Sıyırdık bir yer işte. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben çok iyi oynarım. Ben bir numara araba sürürüm.
Pablo, Pablo, Sedo, Sedo.
Siktir. Ama Shadow falan diyor. Ne diyor bu manyak? Arkadaşlar devam ediyoruz. Arabanın motoru gözüküyor ve ben de bayağı gaza basıyorum. Gaza basıyorum abi. Basacağım da basacağım. Basacağım da basacağım. Hadi baba, hadi baba. Al bakalım böyle küçük bir şey. Oğlum bir tekere vurdum. <gasps> Lan bir tekere vurdum lan, ne yaptım? Arkadaşlar görmedim. Küçücük bir tekere bir koydum. Duman kalktı üstünde. Lan bana bakın lan. Benim gibi kral gibi bir tane oyuncu Allah çarptı vallahi. Abi ben bir şey yapmadım abi. Kadın öldü bile hakikaten.
Ölür tabii arabayla çarpmazsa.
Oy. <laughs> Evet arkadaşlar Yusuf. Ya alt tarafı yavaş vurdum. Yavaşça vurdum. Ay bana ağlatayım, polise de çarp. Abi yolda gel gel 300 kişi öldürdüm resmen. <laughs> İki yıldız arkadaşlar polis. Ama gonna shadow. Shadow. Abi dolu polis şimdi etrafımda olacak. Kovalamaca. Ay ya.
Daha
Nereye? Nereye? Yusuf görmedim. Adam ben nereye gidiyorum? Ne yapıyor? O ne lan basıyor? Kaç bin beygiri var la seni? İçinden de mi roket atar koysan? Arkadaşlar sanki He?
kumlara gir. Kumlara gir.
Yok ben bir heyecan yapmak istiyorum. Değil mi arkadaşlar? Heyecan göre. Oğlum oğlum ne biçim sürüyorlar bunlar? Arkadaşlar bu oyuna güncelleme geldi. İnsanlara vurunca artık insanlar kaçıyor. Bu polisler de malca durmuş yani artık. Eskiden daha iyiydi değil mi? Daha da aksiyonluydu. Bir kişiye vuruyorduk o da bizi vurmaya çalışıyordu.
Şimdi
Şimdi vuruyor hiçbir şey demiyor.
kaçıyor mu direkt?
He kaçıyorlar. Eskiden daha iyiydi. Arkadaşlar tam dibimizde. Allah ne sürüyor lan? Çok iyi bir eğitim görmüşler ha. Abi tam dibimde. Dibimde lan. Ben şimdi seni atlatmayı bilirim. Hoppa. Sen oradan ben buradan. Ben şimdi buradan girerim böyle.
Allah'ım. Neş neş. Abi iki tane kişiyi atlattım şu anda. Gördünüz mü arkadaşlar? İki kişi mal abinin göbüşü oldu. Abi ne güzel sürüyorum lan. Arkamdan kim? Zırt. Zırt. Zırt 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 zırt. Abi acil alarm olunca it gibi kullanın abi. Şimdi sen gel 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 gel. Lan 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 tuzağa düştüm ben de. Aa, what? Ay vallahi buna arabayı bırak. Külüstür arabayı ver, bunların elinden süremem bilmiyor. Değil mi lan?
Durak yapmışlar.
Al bakayım şöyle bir tane. Abi böyle bir şey göremedim ya. İlk defa ben
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Polise bak, Kemal abinin göbüşü olmuş. Abi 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 araba yani. Arabanın içine ettik. Polis abi. İnsan lan göbüşü şey. Onu it oğul it. Hemen silahı koydu. Sok lan onu yerine. Sok. İte. İt Kemal abi. Oğlum yıldız gitti. What? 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 Abi o neydi? O kadar aksiyon, o kadar şey. Bir damla şeyle bitti. Abi bak bir damla bak. DMC. Abi bak. Abi bak. Anlayamadım ben şu an. Ben şu anda oyunu anlayamadım. Eskiden bu oyun ne kadar güzeldi ya. Siktirin ya. Üf, arkadaşlar. Sizin için böyle konuşuyorum ha. İyi var ya. Yani. Ben bir şanlıfaca konuşurum var ya. Yani. Adanaların hepsini sokarım.
Sarı kırmızı aslan.
Sarı kırmızı aslan tabii ki. Siyah da aslında bizdendir arkadaşlar.
Cimbom Galatasaray.
Tamam sus lan burada.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa.
Sen bir sus gel. Sus gel. Ben burada zaten.
Fenerbahçelilere kapak. Can böyle diyeme Fenerbahçelilere kapak. Şimdi bir kişi seni Fenerbahçelilerin izleyeyim. Fenerbahçeli tutayım. Bir kişi seni Fenerbahçesi diye izledir. Ben böyle laflar söyleyince o kişi senin abonelikten çıkıyor.
Ne yapayım ya? 10 aboneye düştüm zaten arkadaşlar.
10 abone değil, 9 abone.
10 aboneydi ya.
11 aboneydi.
Bir düştüm, iki düştüm, bitti.
İki tık düşüyorsun. Niye böyle öyle bilir misin? Çok küfür etsen, nazik konuşmuşsan.
Oğlum azik misin lan? Nesine?
Arkadaşların karşısında da söyleyemem. Benim de kanalım var. Ben nazik konuşuyorum.
Naziyim ben.
Nazik. Lan!
Siz. Bunun evinde hani internet bağlı arkadaşlar. Gelin 24 saatte video atabilir. Ben ama internetsiz, çulsuz bitirdim. Yedim oğlum lan. Yedim lan hepini. Şimdi gideceğim kendime bir külüstür araba alacağım. İyi bir araba gelse iyi bir araba. Külüstür gelse artık şansa tükürüm ben. Bakın burada arkadaşlar araba var. İnanmazsanız. Bakın. Bak külüstür iki tane var. Hangisini alın lan? Niye?
Araba olan.
Benim alalım. Bu Renault'un bir usta.
Al gitsin.
Abi şarkısını kapatalım. Diyeyim ben şarkısını sevmiyorum ya. Sesini de şuraya açalım. Açın ha. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu videoda kral gibi arabalarımız olmasa da arkadaşlar. Sonuçta bir arabamız var yani. Bakın bizim orada bir tane hurda arabamız var yanında da. Yani benim bir altı hurda var. Abi araba hızlı gidiyor ama. Dublo mudur nedir la bu? Yok bu Dublo değil. Renault'du ama neydi hatırlamıyorum. Abi ben buradan gidiyorum. Keşke Yusuf internet olsaydı da girebilseydi orada. Birimize girebilir mi bunda?
Yani telefonuna götürsün, videoyu bitir. Yani telefonuna götürmüşsün.
Hı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bak elle böyle. Teknikler.
Ya sus ya sus. Arkadaşlar. Arkadaşlar araba beygirine bak. İyi gidiyor ama. Abi hurda arabalar en iyisi bak size diyeyim bak. Araba dünyanın en iyisi arabası bak külüstür oldu ama. Değil mi Yusuf? Hurdalar en iyi yani şu anda. Çünkü hani he?
Sizin araba en iyi mi şimdi? Sizin araba en iyi mi?
He.
Bizim araba?
Çünkü de külüstür sayılır lan. Ne konuşuyorsun?
He.
Valla böyle arkadaşlar çok düzenliler arabalarını ya. Arkadaşlar şey oluyor.
Arkadaşlar bizim arabamız güzel. Lüks.
Aman ne güzel lüks. Nasıl konuşuyorlar. Aman ne güzel lüks.
Budur millet araba alamıyor.
Ama biz daha eşyalara zam gelmeden önce arabamızı almıştık.
Ne konuşuyorsun lan? Şimdi alamazsın.
Şimdi arabamızı satsak 800 milyar falan olur.
Ne? Biz de şu anda arabamıza bayağı bir şey verse para. Var ya iyi araba iyi.
Arabayı kaça satmak istersiniz?
Ben 500 gitmek isterim. Ya da 600, 800, 900.
500 milyar. 500 milyar, 800, 900 milyar yapmaz.
Sizinki sanki eder.
Eder çünkü lüks.
Konuşma lan. Hatta bir minibüs müdür artık neyse artık.
Lüks. Servis, crafter.
Ne yani? Tam minibüstür.
Crafter servis. Crafter servisler lüks.
Ama ne sanki ikisi de aynı.
Klima var bir kere.
Abi çok iyiymiş. Bazılarında da var. Kartlarda bir sürü klima var değil mi arkadaşlar?
Ne kartı?
Kartlı olanlar, kartlı otobüslerinde de var.
Katlı otobüslerde hepsinde var.
Ne konuşuyorsun lan? İyi arkadaşlar görüyorsunuz mu ya? Bir minibüsü var diye bize fırsat.
Sana ne dedim?
Arkadaşlar milletin eline araba yetmiyor bu bize artık tas gel. Arkadaşlar bakın ya. Bize artistik tas. Sanki eline milletin araba geçiyor. Bakın şimdi beni burada küfür ettirecek arkadaşlar. Etmek şu anda istemiyorum hiç. Abi hadi be. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Devam ederiz. Devam ederiz.